Teknoloji Garajı izleyicilerimiz, hepinize merhabalar arkadaşlar. Arçelik'in daha önceki olan sekiz yüz on set üstü ocakları ve gri olan sekiz yüz on iki modelinin artık yenilenmiş modelleri geldi. Model olarak baktığımız zaman ise altı yüz on bir E B ve altı yüz on bir E I modeliyle yeni modelleri artık satışa sunuldu. Ve ocakların dış kısmından baktığımız zaman ise en olarak ise hafif de olsa bir artık genişletilme yapılmış aslında üründe. Şimdi ürünün genel olarak bir hem görsel olarak bakalım hem de ürünün tanıtımını yapalım. Yeni ürünümüz ise iki renk olarak seçimi yapılmıştır. S M O L altı yüz on bir E B, altı yüz on bir E I olarak inoks gri rengi mevcut olarak üretimi var.
Veya
Tabi bu ürünlerimizin genel olarak baktığımız zaman ise dört gözü gazlı kullanım imkanları mevcut olarak bulunuyor.
gaz emniyet özelliklerine kadar mevcut olan ürünümüz.
Taşmalarda, sönmelerde ve açık unutulduğunda dahi direkt kendini kapatabiliyor.
Ürünümüz
Solo olan bir üründür ve tezgah üstünde direkt kullanabiliyorsunuz.
yüzeyi
Yüzeyi ise direkt metalden üretimi yapılmış olan bir üründür.
kahve beklerine
Baktığımız zaman ise direkt emayeden üretimi yapılmış olan bir üründür.
beklerin
Beklerin üst kısmına baktığımız zaman ise şapka kısmındaki ise formlu bir parlak yapıdan yapılmıştır.
yeni
Set üstü ocaklarımızın serisi olarak baktığımız zaman ise monoblok olarak diye geçiyor.
ağırlık olarak
Baktığımız zaman ise yedi kilo yedi yüz grama geliyor.
yeni ürünümüz
Yeni set üstündeki ocağımızda enlerinde tabi genişletilme olduğu için daha önceki olan serileri ise elli sekizdi. Şu andaki yeni olan serilerimiz altı yüz on bir E B ve E I ise altmış bir santime geliyor.
derinlik olarak
Baktığımızda ise elli bir santimdir. Yükseklik olarak baktığımız zaman ise direkt altı santim.
geliyor.
Ocağımızın bek güçlerine baktığımız zaman ise en küçük olan kahve beki bir K V gücüne geliyor. Arkadaki güçlere baktığımız zaman ise bunların ikisi de standart olduğu için iki K V gücündedir. Ön kısımdaki olan büyük güçlü olan ise iki nokta dokuz K V gücüne gelir.
Set üstümüzün
Kontrol tipine baktığımız zaman ise direkt çevirme sistemli ve basarak kendinden ateşli düğmeli olan bir üründür. İstediğiniz zaman ise kolaylıkla da düğmelerini çıkartıp en alt kısımlarına dahi rahatça da silme yapabiliyorsunuz.
kendinden çakmaklı olmasından dolayı bir tane prizi mevcut olarak bulunuyor ürünün.
Üst kısımdaki olan demirlerine baktığınız zaman ise bütün olarak yapılmış ve parlak direkt emayeden yapılmış olan bir üründür. Ve bütün olmasından dolayı da tencerelerinizi rahat bir şekilde de koyabilme ve bütün olarak da alabilme imkanı da size sunabiliyor.
Gaz çıkışının bulunan bölmesi ise direkt düğmelerin alt kısmında sağ bölmede bulunuyor ve arkadadır. İstediğiniz zaman bunu direkt doğal gazlı ya da tüplü olarak kullanım imkanı da mevcuttur.
Evet arkadaşlar, Arçelik'in şu anda yeni gelen set üstü artık sekiz yüz on serisi ve sekiz yüz on iki gri'nin yerine gelen altı yüz on bir E B ve E I'nın ürünün tanıtımını yaptık. Gayet standart olan bildiğimiz aslında set üstü. Aslında ankastrelere birazcık daha yaklaştırma amaçlı olarak genişletilmiş olması aslında tencerelerinizi koyduğunuz zaman da daha rahat bir şekilde size sunum yapılabilmesi için yapılmış olarak yeniletilmiş bir üründür aslında ve şu anda iki bin yirmi iki yılı içerisinde de artık şu andaki satışa da sunulan ürünlerinden biri.
Evet arkadaşlar, Teknoloji Garajı kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz sürece de her yeni üründen haberdar olacaksınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.